Merhaba değerli izleyiciler. Son dönemde Makedonya'ya gelen birçok kişi şu konuda soru soruyor. Diyor ki gidişte polis bizi çevirdi, soru sordu, birkaç dakika bekletti, valizlerimize baktı. Veya bazıları da yazıyor işte ülkeye girişimize izin vermediler. Türkleri almıyorlar mı? Sosyal medya ortamlarında da bunları yazmışlar. Şöyle bir durum söz konusu. Gelen arkadaşların, gelen kişilerin mutlaka bir dönüş bileti ibraz etmesi gerekiyor Makedonya'ya girişte. Aynı zamanda kalacak yerinizi, rezervasyonunuzu göstermeniz gerek. Bu ikisi elinizde olursa herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Makedonya zaten doksan gün vizesiz. Bazıları da diyormuş ki efendim siz doksan gün kaldıktan sonra Kosova'ya giriş çıkış yaparsınız. Bir doksan gün daha kalırsınız. Sınırdan giriş çıkış yoluyla herhangi bir uzatma yok. Bu yalan. doksan gününüz dolduktan sonra Makedonya'dan çıkacaksınız ve doksan gün boyunca Makedonya'ya geri gelmeyeceksiniz. O doksan günün ardından tekrar Makedonya'ya giriş hakkınız olur. Olabilir hatta. Çünkü polis almayabilir de sen burada doksan gün kalmışsın, süreni doldurmuşsun diyebilir. Dolayısıyla uzun süreli kalmak için mutlaka bir çalışma izni, bir oturum izni almalısınız. Sizi buraya sigortasız bir şekilde getirip çalıştırmak isteyenler olabilir. Hiçbir şey olmaz, Kosova'ya girdi çıktı yaparız diyen olabilir. Ama bir polise yakalandığınız zaman, bir kontrolde yakalandığınız zaman deport edilirsiniz. beş yıl boyunca Makedonya'ya bir daha gelemezsiniz. Geçmişinizde de böyle bir şey olacağı için birçok Avrupa ülkesi size Schengen vizesi bile vermeyebilir. Dolayısıyla bu hususlara dikkat edin. Girişte yaşanan sorunlarla ilgili diyeceklerim bu kadar. Bir de son günlerde bazı noktalarda Makedonya'da orman yangını var. Herkes merak ediyor Üsküp'te herhangi bir sorun var mı diye. Şimdilik Üsküp'te herhangi bir sorun yok. İnşallah da öyle bir sorun olmaz. Makedonya-Kosova sınırında orman yangınları devam ettiği için sınır geçici olarak kapatılmıştı. Ama şu an yangın kontrol altına alınmış durumda. Rüzgar çok fazla. Havada fırtına gibi havası var zaten görüyorsunuz. Temmuz ayında olmamıza rağmen. İşte rüzgarın etkisiyle maalesef orman yangınındaki o hasar büyüdü. Ayrıca Üsküp merkezine de, Üsküp şehir merkezine dün belirli saatlerde kül yağmıştı. Ne diyelim, inşallah daha kötüsü olmaz.